Merhaba arkadaşlar. Bu videomda WhatsApp'tan size gelip de sonra gönderici kişi tarafından silinen ve sizin okuyamadığınız mesajları nasıl okuyacağımızı göstereceğim. Bunun için arkadaşlar bir uygulama indireceğiz. Bu uygulamanın adı bildirim geçmişi veya bildirim tarihi diye geçiyor. Google Play Store'den bu uygulamayı şimdi indireceğiz arkadaşlar. Öncelikle indirip telefonumuza bu uygulamayı koyacağız. Bildirim geçmiş diye ben daha önce aramışım. Evet, şu bildirim tarihi yazan şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu uygulamayı telefonumuza indirip kuracağız. Yükle diyoruz. Evet, uygulama telefonumuza yükleniyor. 2.85 MB çok kısa bir sürede telefonumuza yükleniyor arkadaşlar. Evet, şimdi ana ekrana dönelim. Ana ekranda uygulamanın yüklendiğini göreceğiz. Evet, uygulamamız bildirim geçmiş olarak ekranımıza gelmiş. Kısa yola tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada önümüze şu şekilde bir tablo geliyor. Şöyle göstereyim. Sistem ayarları diye. Erişebilirlik hizmeti diyor. Engelli diyor arkadaşlar. Bakın bunu açıyoruz arkadaşlar. Engelini kaldıracağız. Şöyle yüklü servisler, bildirim geçmişi diyor. Bu bildirim geçmişini açık hale getirip izin veriyoruz. Evet, bildirim geçmişini açtık. Bir de bize bildirim erişimi diye bir engelli görüyorsunuz burada, onu yazıyor. Onu da etkinleştiriyoruz. Onu da bildirim geçmişinin bildirim erişimini açıyoruz arkadaşlar. Buna da izin verdik. Şimdi bu uygulama telefonumuza gelen her bildirimi kaydedecek ve biz daha sonra bu bildirimleri görebileceğiz. Bu sadece WhatsApp için değil arkadaşlar. Bütün bildirimleri kaydediyor. Telefonunuza aldığınız bütün bildirimleri bu bildirim geçmişte bulabilirsiniz. Ama bize en çok WhatsApp'ta silinen mesajları okumamızda faydalı olacak. Şimdi arkadaşlar başka bir arkadaşın telefonundan kendime WhatsApp'tan bir şey gönderip sileceğim arkadaşlar. Şimdi bu şuraya yazıyorum. Merhaba dedim arkadaşlar. Bunu gönderdim. Evet. Telefonumuza düştü. Biz görmüyoruz ama. Kendi telefonumuzda yazanı. Ne yapıyorsun diyoruz.
Bir mesaj daha gönderdi. Buradakini hiç görmeyin. Ve bunları silelim arkadaşlar. Gönderen kişi bu mesajları vazgeçti. Siliyor arkadaşlar. Herkesten sil dedi. Ve bu arkadaştan bizim telefonumuza gelen WhatsApp mesajları silindi. Hemen girelim bakalım arkadaşlar. Kimden? Selim'den gelmiş. Ne yazmış? Bu mesaj silindi, bu mesaj silindi diye iki tane mesaj var. Bunu daha önce okumuştum. Selamünaleyküm demişti. Son gelen 11.50'de ve 11.51'deki mesajları görüyorsunuz. Silmiş. Ne yazdığını bilmiyoruz. Ve merak ediyoruz. Öğrenmek istiyoruz. Bunun için hemen yüklediğimiz bildirim geçmişi uygulamasına gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi WhatsApp'tan bildirimleri kaydetmiş. Hemen açıyoruz. Kimden? Selim'den 5 yeni mesaj diyor. Bu iki kere kaydediyor arkadaşlar. Onu ben de tam çözemedim ama yani bir mesajı iki kere kaydediyor. Şimdi bugün gelen en son mesajların silindiğini görüyoruz. Silinmiş, silinmiş. Aşağı doğru indiğimiz zaman ilk mesaj merhaba demiş. Sonra ne yapıyorsun diye yazmış. Sonra bunları silmiş. Gördüğünüz gibi burada mesajları okuduk arkadaşlar. Karşı taraf yazıp sildikten sonra biz bu mesajları tekrar bu bildirim tarihi veya bildirim geçmişi programıyla okuyabiliyoruz. Bu herkes için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten insanlar bazen bir şey yazıyor ve siliyor ve karşı taraftan merak ediyorsun ne yazdı diye. Bu şekilde bu uygulamayla görebilirsiniz arkadaşlar ne yazdığını. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, size yararlı olacağını düşünüyorsanız beğenin ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. İyi günler diliyorum.
Baba, ne yapıyorsun?